...sürüsüne bereket şeyh efendiler, müftü efendiler anlatırlar, ha anlatırlar. Var onlar. Anlatırlar. anlatırlar ama sanılmaya ki din budur. Şimdi öyle bir hale getirdiler ki bu işi... ...sanki bu din abdestin nice alınacağından orucu, namazı neyin bozacağından başka bir şey değildir. Oruç dediğin, abdest dediğin, namaz dediğin, iman var ise var azizim. Hele <laughs> sen şu imanı bozan şeylerden bahset bize de abdestimiz tutar. Anlat hele müftü efendi. Orucu nelerin bozduğunu ezber çok da zor değil. Sen asıl imanı bozan haller neler ola? Onu anlat hele. Kul hakkı yemek, emeği hiçe saymak, işi ehline vermemek, adam kayırmak, işine ve tartısına hile karıştırmak hırsa kapılmak. Zayıf bulunca zulmetmek. Büyük görünce dalga olmak etmek. Topluluk içine fitne sokmak. Bölüştürmek değil, bölücülük yapmak. Dostunu dahi kıskanmak. Yalan söylemek, buz beslemek, hep söyleriz... ...bir kere daha söyleyelim. Ne der ulu atamız... ...pirimiz Ahmet Yesevi? Ağlaması göz boyar... ...her gün ayağa kayar. Kendini adam sayar... ...ahir zaman şekleri. Başına sarık sarar kendine mürit arar. İlmi yok, ...niye yarar ahir zaman şeyhleri? Dünyaya kucak açar, zoru gören de kaçar. Her yana küfür saçar ahir zaman şeyhleri. İşte böyle şimdi bu işler. Bin bir türlü günah salı veririz. Aman ha abdesti bozan haller onun nice alınacağı belli. Çaresi, ilacı belli. Namazı, orucu kaşıranın da ilacı belli. Değil o vakit, imanı bozan nice nice günahın ilacı ne o vakit? Buna reçete ne ola? Nereden buluruz günahın reçetesini? hangi hekimdedir? Günah hastalığının ilacı şudur ki, tövbe kökünü istiğfar yaprağıyla karıştırıp, gönül havanına koyduktan sonra tevhid topluyla döveceksin. İnsaf eleğinden eledikten sonra Göz yaşı ile hamur edip aşk ateşinde pişireceksin. Muhabbet balından da birazcık karıştırıp sabah akşam kanaat kaşığı ile azar azar yiyeceksin.